Mash up the place.
Merhaba arkadaşlar, ben Game Mafia. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de yeni gelecek olan güncelleme hakkında konuşacağız arkadaşlar.
Here we go.
Bu güncellemede arkadaşlar yeni iki tane sandık geleceğini ben bir YouTuber'dan duydum ve bu hemen size bunu ileteyim dedim. Çünkü İngiliz bir YouTuber'dan anlaması bazı kişiler anlamıyor ve bunu size Türkçesini olarak ileteceğim arkadaşlar. Yeni gelecek iki sandık ve yeni gelecek bir özellik hakkında haberim var. Ayrıca şurada evet. Yeni dengeleme 19 Eylül'de yayınlanacak arkadaşlar. Tabi ileriki bir vakitlerde bu videoyu izleyenler için de çoktan gelmiş olacak güncelleme. Bunu da hemen belirttikten sonra arkadaşlar hemen yeni gelecek olan güncelleme hakkında bilgilendirme geçelim. Bu gelecek yeni sandıklardan birincisi olan efsanevi sandık arkadaşlar 500 taşla alınabilecek. Dükkana özel bir teklif halinde gelmesi durumunda 500 taşla alınabilir. Aksi takdirde savaşlardan da kazanılabilir bu sandık arkadaşlar. Hemen içinde bir efsanevi kart bulunacak arkadaşlar. Bir efsanevi karttan fazlası bulunmayacak. Ayrıca içinde altın da bulundurmayacak. Her zaman gelmeyecek arkadaşlar dükkana. Yani bazen gelebilir, bazen gelmeyebilir. Şansınıza göre 500 taşla bu sandığı alabiliyorsunuz. Ayrıca sandığı aldığınız zaman eğer savaştan kazanırsanız 24 saatte açılacağını da belirtelim arkadaşlar. Ayrıca diğer sandığımız destansı sandığa geçtiğimiz zaman arkadaşlar içinde 10 tane destansı kart bulunduran bu sandık arkadaşlar 10.000 altına alınabilir savaş marketten 10.000 altına alınabilir. Ayrıca savaştan da kazanılabilir arkadaşlar. Savaştan kazanıldığı takdirde 12 saatte açılan bu sandık 3 saatte bir alınabilir eğer markete düşerse. Bu da bunun farklı bir özelliği arkadaşlar. Hemen bunları da söyledikten sonra yeni gelecek olan güncellemeyle yeni tasarımım karşıdaki rakibimizi susturma özelliği gelecek arkadaşlar. Bu özellikle birlikte karşıdaki rakibimizi susturacağız arkadaşlar. Bu da benim kendi tasarladığım bir susturma özelliği. Rakibimizin sizle dalga geçmesi durumunda falan filan karşıdaki rakibi susturabiliyoruz. Hemen bunları da söyledikten arkadaşlar yeni güncelleme hakkında daha yeni şeyler gelirse yeni videolarımı atacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik her şey bu kadardı. Eğer videomu beğenirseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yeah.